Arkadaşlar merhaba. Bugün Hasan abinin araba sistemi montajladım. Arabamız güzel. Girişimizi şöyle yaptım. Montajımız bu şekilde. Arabamız Fiat. Hasan abicim merhaba.
Merhabalar.
Hasan abi, Derya Usta'yı tercih ettiğin için ayrıyetten teşekkür ederim. Seni mahcup etmeyeceğim. Bu gaz pedalının altındaki de yumurtayı kırdırmayacağım. Bir hiç kadar gazla gidecek. Bu araba, bu sistem, bu devreyi nasıl bu devirle götürüyor? Siz bile inanamayacaksınız. Yumurtayı kırmayacağız ama bu devri de yakalayacağız. Var mısın abi? Hodri meydan diyor musun?
Olsun aynen.
Beğenmezsen para vermiyorsun Hasan abi.
Tamam.
Onu da ayrıyetten söyleyeyim. Arkadaşlar sistemi montajladım. Birazdan tecrübe çıkacağız. Yakıt da dört nokta altıya kadar uzun yolda düşüyormuş. Onu da sıfırlayacağım. Onu da görmek istiyorum. Bir görelim bakalım. Giderken ben kullanacağım. Dönüşte Hasan abi kullanacak. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Hasan abi geldi. Hasan abinin arabayı montajladım. Daha evvelden beni duymuş ama malum kişilere gitmiş. Olsun, önemli değil. Hasan abicim saygılar diyorum. Derya Usta'yı tavsiye ettim geldiğin için.
Saygılar efendim. Derya Usta.
Hasan abicim top sende. Herkes dinlesin. Müşterilerimiz, kardeşlerimiz. Neler hissediyorsun şu anda Hasan abicim? Arabamız kaç yaşında?
iki bin dokuz model Fiat Bravo bir altı Multijet. Ee, ilk izlenimim benim ilk kalkışta benim ee, en alttayken e, devir saati birin üstüne çıkana kadar araba toplamaz.
Toparlamıyordu.
Şu anda e, o yok, o düzeldi.
Harikasın abi.
Artı şu anda arabaya gaz basmıyorum. Araba gidiyor.
O zaman toparlayalım. Bir hiç kadar gazla mı Hasan abi?
Yani e, ayakkabım üstüne e, dokunuyor bazen hızım azaldığı zaman. Şu an ben bu araçla gün içinde devamlı yoldayım. Yani şu hareketle gidebilmem için benim e, gazı bir, bir santim aşağı basmam lazım. Şu anda e, değiyorum sadece gaza.
Tamam abi.
Ama e, şu anda araç normal akıyor.
O zaman şöyle söyleyeyim. E, yaptığımız olayın esprisi şu. Dizellerin mantığında pompanın eksantrik tur dişlisiyle vakum basıncını dengeleyecek bir düzene sahip bir sisteme sahibiz. Çünkü dizellerde patlayarak yandığı için devir kaybediyor. Benzinlerde sıkışıp tamamını yakamadığı için devir kaybediyor. Bu da ona takviye sağlamış oluyor. Verdiğin gazın tepkimesiyle gazı çekmeni istiyorum Hasan abicim.
Şu an ayağım burada.
Arkadaşlar şu anda Hasan abi ayağını çekti. Devir saatimiz bu.
Gidişimiz bu. Akışkanlık bu. Hafif dokan lütfen abi.
Şu an hafif dokunuyorum.
Şu anda devir saati ve kilom şey e, e, vitesimiz kaçta?
Şu an altıda vitesimiz ve normalde şu anda altmışıncı e, altmış, hızımı altmış titremesi lazım benim bu, bu arabanın.
altıda. Evet abi. Normalde gitmemesi lazım. Doğru mu abi?
Titremesi lazım ve araç yani beni vitesimi dörde al demesi lazım.
Kesinlikle abicim. Kesinlikle.
Şu an biraz performans istersem beşe alıp e,
Anında dokanıp aynı e, değere getirebiliyorsunuz abi.
şu an vites değişmem için benim e, ikinci devirlere çıkmama gerek yok. Bir buçuk devirde beşinci vitesten altıncı vitese direkt atıyorum.
Şu anda yine altıncı ay attık. Arkadaşlar trafiğimizde böyle bir, evet, burayı bilen bilir.
Bu hafif rampaydı. Evet. Yani şu anda e, araba titremesi lazım. Ben şimdi böyle e, İstanbul'u turlayabilirim.
Bence de.
altıncı vites, otomatik vites arabamla.
<laughs> Tamam güzel abi, harikasın, harikasın. Arkadaşlar amaç burada e, kişiyi ve insanları memnun etmek. Çünkü benim mesleğim tamirciyim. E, tamirci adam Vesket'i, Interco'yu, turboyu bilmesi lazım. Bilmeyen kişi de yalnızca sistemi takar.
Biraz hızlanmak istiyorum ben.
Dokan gazı Hasan abi, tut bakalım.
Şu an
Kıyametin koptuğu zaman o. Çünkü sonu yok artık bu gazında.
şu, şu an araç yüzde düz yolda,
Delirdi Hasan abi araba.
evet, yani hızını kesmiyor. Şu an hızını kesmiyor ama duralım, trafik var.
Aynen abi, aynen. <laughs> Bence de. Burada kişiyi mutlu etmek için e, sistemin çalışma prensibini bilmek lazım. E, bilmeyen kişi yalnızca bunu takar. Ama bilen kişi de ekmeğini taştan çıkartarak bu işi devam ettirir. Çünkü bu ürün patentli bir ürün ve kimseden çalıntı değil. Çalıntı olmadığı gibi ben buna kahroluyorum. Ben bunu iki bin senesinde noterden tasdik ettim. İlk girişim orada iki bin altı senesinde patent girişim var. Olay o kadar güzel ki aslında. Ama değerini bilmek lazım. Doğru mu Hasan abi?
Evet.
Hasan abi ben e, sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Derya Ustam, ben memnun oldum. Ee, şimdi e, bilmiyorum, e, az önce ben e, sizin herhalde e, rakibiniz mi artık kim olduğunu bilmiyorum.
Rakip diyelim. Bir S kişi diyelim abi.
De, Derya Derya Usta'ma geldim. E, kapalıydı, testiydi o anda e, araçla.
Telefon olarak internetten yazdım. E, oranın numarası çıktı bende. Orayı da e, irtibata geçtim. Konum attılar. Gittim taktım cihazı ama şu verimi alamadım ondan açıkçası.
Anladım güzel abim. Çok teşekkür ederim Hasan abi.
E, şu verimi alamadım. Ve şu anda
Çok teşekkür ederim. Ve açık yüreklilikle söylediğiniz için ayrıyetten teşekkür ederim.
yok, yani bir yönlendirmeniz olmadı. Yani şunu şöyle konuşun diye.
Allah'ın izniyle. Yok abi, yok, hayır.
Yani şu şu an üç nokta yedi, siz bana dört verdiniz ama aracın <laughs> şu an üç nokta yedi, siz bana dört vermiştiniz.
O zaman şöyle bakalım abi. Maşallah. Ya.
Aracı kullanmamı çünkü ben daha şey e, iyi biliyorum aracımı. Ondan dolayı e, sizden daha tasarruflu kullanabildim.
Bence de Hasan abicim. Tebrik ederim sizi. Abi ben çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim şu anda e, normalde e, beş nokta bir, yani çünkü, çünkü kısa mesafe gittik, sıfırlamıştık şeyi.
Ee, evet. Evet.
Yolumuz da düz sayılırdı. Normalde e, beş bir, e, beş üç arasında dolaşması lazımdı. Şu an üç nokta yedide e, şeyimiz.
Çok güzel. Hasan abicim çok teşekkür ederim. Saygılar diliyorum. Bir video daha görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Nida Baba seni de alıyorum. Hoşça kal diyorum.
Evet, iyi günler diliyorum herkese.
Hoşça kalın.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Görüşmek üzere efendim. Saygılar diliyorum.